Hocam TTI fuarını, forumunu hem de buradaki çalışmaları değerlendirir misiniz?
Memnuniyetle. Bu sene benim gördüğüm kadarıyla ilk defa turizm dışında da sağlık turizmi noktasında oldukça iyi bir hazırlık yapmış fuar. Tabii ki İzmir'imiz esasında her türlü imkanı bakımından ulaşım vesaire uluslararası platforma açık bir yer. Ama şu anda baktığım zaman hala hazırda yeteri payı alıyor muyuz biz İzmir olarak? Almıyoruz. Dolayısıyla bizlerin de gayreti bu noktada. Kendi sağlık kuruluşumuzdaki ben temsilcisi olduğum kuruluş Tavmergen IVF tüp bebek merkezidir. Artı infertilite merkezidir. Uluslararası çaptaki birçok çalışmayı yürüttüğümüz bir ekiple çalışıyoruz. Dolayısıyla sağlık turizm şeyimiz de var, sertifikamız da var haliyle. İzmir'de çok daha fazla sağlık turizminin hareketlenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu hem İzmir ekonomisi bakımından da çok daha yararlı olacak. Hem de tabii ki bütün hastanelerimizin gelişimi açısından da çok daha yararlı olacak. Ama ben kendi özelimizde konuşacak olursam, bizler Türkiye'de ilk tüp bebek çalışmalarını yapmış bir ekibiz ve bundan yaklaşık 1988 yılında başladık Türkiye'nin ilk merkezini kurarak. Dolayısıyla neredeyse 35 yıla yakın bir sürede 50 bine yakın çocuk ve bu çocuğun dünyaya gelmesine bir şekilde vesile olduk. Bu noktada bu deneyimlerimizi şimdi diğer uluslararası platformada esasında taşımak istiyoruz. Dünyanın birçok yerinde bazen yapılamayan ama ülkemizde yapılabilen uygulamalar var. Bu bizim için büyük bir avantaj. Bütün bunları da zaten kendi merkezimizde de gerçekleştirdiğimiz için ve hatta birçok yeniliği de takip ederek, hatta yeniliğe ön ayak olduğumuz için uluslararası platformda da dolayısıyla çok daha yararlı olacağımızı düşünüyorum.
Sağlık turizmi deyince hocam genellikle saç ekimi, diş çekimi gibi böyle basit cerrahi işlemler geliyor akla.
Evet.
Nispeten basit cerrahi işlemler geliyor.
Evet.
Tüp bebek noktasında ne durumdadır Türkiye sağlık turizmi?
Evet, sağlık turizmi açısından burada en büyük payı İstanbul alıyor. Ve hatta Türkiye'de sirküle eden hastaların yaklaşık %20-30'u diyebilirim ben, İstanbul'da şu anda sirküle ediyor. Bu tabii bugünkü devirde gerçekten çok büyük bir ekonomik sirkülasyondur.
Bu noktada esasında İzmir'in artık devreye girmesi lazım. Hava meydanımız var, her türlü şeyimiz var, uluslararası uçuşlarımız var. Türkiye, İzmir'e de en azından İstanbul'dan ya da başka yerlerden her gün uçuşlar var. Dolayısıyla İzmir'in bu noktada çok daha fazla yararlanması lazım. Teknik olarak bakacak olursam az önce de ifade ettiğim gibi zaten ülkenin en ileri merkezleri arasındayız. Yani ülkenin demeyelim, dünyanın diyebilirim bir noktada. Kullandığımız teknik, teknoloji ve personelimiz açısından da, bilgi birikimi açısından da. Dolayısıyla bunu çok daha yararlı bir şekilde İzmir ekonomisine de katabilmeliyiz.
Çok teşekkür ederim. Hocam, TTI Sağlık Forumu ve Fuarı'ndasınız. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle merhabalar. Çok güzel bir organizasyon olmuş. Gayet iyi hazırlanılmış. Organize bir fuar. Bu belli oluyor. Katılımcılar da gayet iyi. Öncelikle organize edenlere teşekkür ediyorum. Daha önceki 5 yıla göre çok daha iyi bir noktaya gelmiş. Bu gurur verici bir aşama.
Sağlık turizminde İzmir'in bulunduğu yeri nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi İzmir ülkemizin önemli bir şehri turizm açısından. Tabii ki İstanbul ve Antalya bizden bir adım öndeler. Bazı avantajları var. Ama İzmir'de muhteşem bir potansiyeli var. Ve artan da bir ivmesi var. İyi bir yoldayız bence. En azından şehir olarak öneminin farkına vardık. Daha bir organize olduk ve bunun meyvelerini almaya başladık.
Siz kurum olarak sağlık turizmine önem veren kurumlardansınız. Bununla ilgili ne gibi çalışmalar, geliştirmeler yaptınız?
Biz Alfa Sağlık Grubu olarak 2007 yılından beri sektördeyiz. Son bulunduğumuz bina tamamen sağlık turizmine yönelik sıfırdan yapılmış bir tesis. Amacımız sağlık turizmini bir kompakt işletme bünyesinde yapmak. Bizim yaklaşık 20 branşta özellikle estetik ağırlıklı, plastik cerrahi, KBB, diş, göz, saç ekim gibi bir haftalık tatile sığan ve sağlık turizminin de %90'ını oluşturan kısmında biz Alfa olarak bir bütün olarak varız.
Sağlık turizmine ilgi, alaka nasıl peki diğer ülkelerden? En çok nereden?
Şimdi bizim öncelikli hedefimiz Avrupa pazarı ve Avrupa'da da Almanya. Birçok avantajımız var. Birinci önceliğimiz hekimlerimiz Avrupa'ya göre oldukça becerikli ve maharetli. Bu artık biliniyor. İkincisi ekonomik olarak çok avantajlıyız. Şöyle bir gerçek var. Yani daha iyi iş, hani Almanya'ya, Avrupa'ya göre Türkiye'de çok daha ucuz. Bunun ticarette başka bir sektörde eşi benzeri yok. Daha kaliteli mal daha uygun fiyatta. Bunu duyurmamız, iyi organize etmemiz, iyi tanıtmamız lazım. Bunu yaparsak da çok güzel noktalara geleceğiz.
En çok hangi branşlar tercih ediliyor?
Sağlık turizminde öncelik estetik. Estetiğin bütün branşları estetik. Bunun yanında diş iyi bir Branş. Bunlar da genelde Avrupa'da karşılanmayan, sağlık kuruluşlarının sigortalarının görmediği kişisel bütçeyle yapılan işlemler. Bu konudaki açığı da biz ülke olarak kapatıyoruz.
Teşekkür ederiz.